Annem nerede? Annemi istiyorum.
Defneciğim, arıyorum ama bir saattir bekletmeye alıp duruyor beni. Birisiyle konuşuyor herhalde.
Bizi ara, çok önemli.
Kızım, bana söyle annenden ne istiyorsan. Hı?
Annemle resim yapacaktık. Sen bilmiyorsun ki.
Çocuğum dur, ben de biliyorum resim yapmayı değil mi ama? Bir saattir arıyorum. Kiminle konuşuyorsun?
Ah, bilseydim kimseyle konuşmazdım efendim.
Ah, siz miydiniz Cihan Bey? Ben Pınar sandım da sizi. Kusura bakmayın.
Ah, olur mu hiç, rica ederim. Asıl siz kusura bakmayın. Zamanınızı alıyorum. Müsait olduğunuz bir zaman yemeğe çıkıp sohbet eder miyiz diye düşünmüştüm de... Bunu size sormak istedim. Müsait olursanız tabii.
Bu nazik teklifiniz için teşekkür ederim. Çok bahtiyar oldum. Müsait olduğum gün gideriz tabii.
Bu hafta sonu benim takvimim uygun. Siz de...
Ah, inanın bugünlerde çok meşgulüm. Malum biz büyük bir aileyiz. Her dakika bir şey çıkıyor tahmin edersiniz ki.
Anlıyorum.
Çok sevimli bir araba.
Buyurun Gümüş Hanım. Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Gümüş, kazasız belasız olsun inşallah.
Amin.
Güle güle kullan.
Sağ olasın.
Fatura için yarın sizi arayacaklar. Her şey için teşekkür ederim. Siz de evrakları tamamlayın, olur mu?
Rica ederiz. İyi günler de.
Sağ olasınız. Bu şimdi benim mi oldu?
Evet, hadi.
Yaşasın.
Hadi.
Yakışıklı oğlum benim.
Hadi, Hadi. Bakalım.
Yarın Mehmet'i alıyorum o zaman. Sabah saatini bildiririm.
Peki. Yarın görüşürüz.
Bay bay. Nihan. Senden bir şey daha rica etsem.
Tabii.
Şu Amerika meselesini bir düşün, tamam mı? Benim hatırım için lütfen.
Tamam. Peki.
Onur Bey, ben çıkıyorum. Bir isteğiniz var mı?
Yok Nilay, sağ ol. Sen çıkabilirsin.
Hı hı, kolay gelsin size.
Sağ ol.
İyi günler.
Sen daha çıkmıyor musun?
Hayır. Sanırım sabahlayacağım.
Ne yapıyorsun Nilüfer? Servisi kaçıracaksın.
Bana da bir görev ver. İyi bir köle sahibini bırakıp gitmez.
Çok tatlısın ama hiç gerek yok. Sen kaç kendini kurtar.
Ben kendimi kurtarmak istemiyorum. Tartışma bitmiştir. Evet, ne yapıyoruz?
İyi, sen kaşındın. Sözleşmeyi hazırlıyorum.
Benim hazırladığımı mı?
Evet, ek maddeler koydum. Sen de bir bak.
Emrinizdeyim Sayın Genel Müdürüm.
İyi misin biraz daha?
İyiyim iyiyim.
Çok özür dilerim. Söz veriyorum bak bundan sonra çok dikkatli kullanacağım.
Bence iyice pratik yapmadan trafiğe çıkma sen Gümüş. Şehir içi için özel direksiyon kursları var. Onlara katılabilirsin.
Evet.
Hoş dikkatli kullansan iyi bir şoförsün. Doğru söylüyorum. Yoksa o gün bizi Şile'den buraya sen getiremezdin.
Ay lütfen hatırlatma şimdi bunu. Ya tamam artık söylesene sürpriz ne?
Söylerim ama bir şartla.
Tamam.
Eve giderken ben bırakacağım seni. Akşam trafiğinde mümkün değil seni tek başına göndermem.
Ay Engin söyle artık.
Aysel Hanım, yurt dışında bir mağazada bizim açmamızı teklif etti.
Ha? Ne?
Yeri bile belirlenmiş bir mağaza. İstersek, yani böyle bir karar verirsek mağazayı biz açabileceğiz.
E bu çok güzel bir haber.
Gümüş bak, ben günlerdir bunu düşünüp duruyorum. Senin de hayatın değişiyor şu günlerde. Yani daha önce belki çok zordu ama artık mümkün. Yurt dışında yaşamandan bahsediyorum. Bak Gümüş, eğer yurt dışında yaşamaya karar verirsen moda eğitimini de orada alabilirsin.
Anneannem...
Canım onu da götürürüz, ne var ki? Ben de Lara'yı alır gelirim. Yılın belli bir kısmını orada, belli bir kısmını burada yaşarız. Ha?
Ya bu çok ciddi bir konu. Yani çok şaşırdım.
Ama heyecanlandın değil mi?
Evet.
Anneanne ya çabuk soy.
Çok ayıp, hiç yakışıyor mu sana? Hani lütfen demek? Hmm.
Merhaba.
Hoş geldin oğlum.
Hoş geldin çocuğum. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Ne haber? Gel bakalım.
Dayı. Niye erken geldin?
<laughs> Seni görmek için mızdık.
Hayırlı olsun oğlum, araba almışsın.
Sağ ol anne. Ama kendime değil. Gümüş'ü aldım.
Ehliyetini aldı mı ki o?
Aldı anne.
Artık hiç haberimiz bile olmuyor.
Evet. Haberimiz olsa bir araya gelip kutlardık değil mi?
İşte şimdi haberiniz var ya. Neyse ben bahçeye çıkıyorum. Orhan arabayı hazırlamaya başlayacaktı. Bakayım ne yapmış.